Diyoruz da günlük hayatta abi sen romantik işlerin esas yani hani dönüp herhalde sana ombudsman gibi sana soracağız bu soruları. Romantik işler keyifli, güzel, şarkılar da keyifli, filmler de harika. İzlerken ağlıyoruz, Allah ne güzel diyoruz, böyle aşk var mı diyoruz da şunu kalıbı alıp da günlük hayatın içine koyunca hiç şarkılarındaki gibi bir şeye denk geldin mi ya, rastladın mı yani?
Yok yok, öyle olmuyor zaten. <laughs> Öyle olmuyor. O yüzden de beklentileri pek karşılayamıyoruz aslında.
Evet.
Onun bir sanatsal şey olduğunu anlatmaya çalışıyorum ben hep. Gündelik yaşama direkt uygulanabilecek bir şablon da olmadığını anlatmaya çalışıyorum.
Ama çok acayip değil mi? Günlük yaşamda böyle şeyler yok. Ama bu günlük yaşamın içinden şarkı çıkıyor, film çıkıyor.
Ama
Sonra filmi konuşurken diyoruz ki günlük yaşamda var mı?
Bizde ilham olsun diye.
Kime yapıyorsun bunu? Yine onlara yapıyorsun ama onlarda o yok falan gibi aslında zincirleme.
yani tabii. Yani hem şarkıların hem yaptığın şeyler hem de yaşantınla başkalarına ilham olmaya çalışıyorsun. İlham vermeye çalışıyorsun. En önemli kısmı bu.
Sen kendine ödünler.
Bazen kendinden ödünler de vererek ama çok önemli bir şey bu. Çünkü bu işi yapan herkes kendinden öncekilerden ilham alarak bir şeyler oluşturmaya başlıyor kendinde.
Terzi söküğünü dikemez.
Sonrasında da böyle gidiyor yani.
Yani sen kendin ilham alabildin mi kendi şarkılarından? Yani
Hayır hayır. Ben daha önce aldığım ilhamlarla bir şeyler yaptım. Şimdi beni de takip edenler varsa
Hissetmese yazamazdım.
eski ilhamlardan.
öyle, evet öyle.
Evet. Geleceğiz.
Fazla da konuşmamak lazım dedin ya demin.
Oraya girmedi. <laughs>
Gireceğim. O konu devam edecek ama yani evlendi adam bir de maşallah kaç aylık? 14 aylık mı oldu?
Yok, 1,5 yaşında şu anda.
Ay
Allah bağışlasın abi.
1,5 yaşında evet.
maşallah.
Evet.
Kerem de, onu da buradan biraz sonra konuşacağız.
Kerem uyumuştur çoktan.
Evet, nedir şimdi? Görme engelli bir kız nasıl çalıştın? Yani buna sonradan görme engelli.
Sonradan görme engelli bir kız. Bunu belirtmekte yarar var. Çünkü aslında doğuştan görme engelli ve sonradan görme engelli arasında çok fark var. Vücut dilleri farklı, refleksleri farklı, alışkanlıkları farklı. Ve evet, yani bir başına gelen bir olaydan sonra görme engelli oluyor Hazal. Daha sonra ama hayattan kopmuyor, mücadele etmeye devam ediyor ve kendine kurduğu küçük dünyasında küçük özgür alanlar yaratıyor ama o küçük fanusun içinden de çıkmıyor pek. Ta ki bu iki yaralı ruh birbiriyle buluşup hayatlarını dönüştürene kadar aslında.
Bir yaralı ruhun halinden başka bir yaralı ruh mu anlar illa? Yani Hazal ona denk gelmeseydi de daha keyfi yerine daha başka bir adama denk gelmiş olsaydı adam onun halinden anlayabilir miydi? Ya da o aşk yine olabilir miydi?
Bu başka bir tartışma konusu bence.
Evet.
Tabii ki olabilirdi ama çok acayip bir denk gelme oluyor. Zaten filmin içinde başka şeyler de olduğu için hiçbir şey tesadüf değil ve aslında her şey birbiriyle bağlantılı. Tabii ki öyle olduğu için birbirlerini çekiyorlar. Ben çok inanıyorum böyle şeylere. Enerjiniz nasılsa öyle enerjileri çekiyorsunuz.
Öyle enerjisi olsun, evet.
Ben çalışırken nasıl çalıştım kısmına.
Onu çünkü bir sanatçı sinirli birisini oynayabilir, agresif birisini oynayabilir, çok sempatik birisini oynayabilir.
50 bin tane rol oynayabiliyorsun ama görme engelli birisini oynamak kolay değil. Çünkü onun yerine bir kere yani koyamadığın için kendini hayatın boyunca yani nedir o başarının sırrı?
Aslında senaryo geldiğinde çok heyecanlandım Beyaz. Çünkü hiç, yani özellikle kadınlara maalesef böyle performans sergileyebilecekleri roller çok fazla yok. Sadece bizim sinemamızda değil, dünyada da böyle bence.
Doğru.
Ve bir anda ürktüm de. Sonra Devrim Yakut benim hocam, birlikte bir yol haritası çizip önümüzdeki 3 haftayı nasıl değerlendirebiliriz diye düşündük. Ve o 3 hafta boyunca çok acayip bir heyecanla, bir de çok beklediğim bir şeydi böyle bir şey yapmak. Elimden ne geliyorsa yaptım. Altı Nokta Körler Derneği çok yanımda oldu. Orada inanılmaz hikayelerle karşılaştım ve aslında hiçbir şeyin bizim düşündüğümüz gibi olmadığını, uzaktan gördüğümüz ve işte engelli dediğimiz zaman hepimizde bir mesafe oluşuyor ya arkadaşlar, aslında öyle bir şey değil. Her an her şey olabilir. Çok enteresan hayat hikayeleri.
Pamuk ipliği ya. Tabii.
Çok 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 öyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.